Merhaba değerli izleyicilerimiz, gizemli dünyaların ve kadim geleneklerin kapılarını aralayan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün takvim yaprakları bize 24 Ekim'i gösteriyor. Sıradan bir sonbahar günü gibi görünse de inanın bana bu tarih binlerce yıldır Anadolu topraklarında fısıltılarla aktarılan derin sırlar ve güçlü enerjiler taşır. Bugün gökyüzüyle yeryüzü arasındaki o ince perdenin her zamankinden daha şeffaf olduğu bir gündür. Yaşananlar, görülenler, hatta hissedilenler sadece fiziksel dünyanın ötesinde bir anlam taşır. Bu sadece bir takvim günü değil, aynı zamanda kışa hazırlığın, içe dönmenin ve görünmeyen alemlere kulak vermenin eşiğidir. Halk arasında bugüne gölge geçidi günü, kışın ilk nefesi veya Ak Ana'nın nasihat günü gibi çeşitli isimler verilmiştir. Her biri bugünün taşıdığı gizemli enerjiye işaret eder. 24 Ekim ruhani bir eşik olarak kabul edilir. Sonbaharın derinliklerine doğru ilerlerken bereketin toplanıp kışa saklandığı, doğanın uykuya daldığı bir dönem başlar. Bu geçişte insanlar hem bedenen hem de ruhen güçlenmek, hanelerine bereket ve huzur davet etmek isterler. Dualar bu dönemde daha bir samimiyetle yükselir semalara. Özellikle sağlık, evlatların bahtı, ekinlerin bereketi ve hanenin korunması için dualar edilir. Kadim zamanlardan kalma bazı inanışlara göre bu tür geçiş dönemlerinde doğa ruhları ve ataların ruhları dünyaya daha yakın olabilir. Bu nedenle onlara saygı göstermek, kurban kesmek veya yiyecek paylaşmak gibi ritüeller bereketin ve korunmanın devamlılığı için önemli sayılmıştır. İslam öncesi Türk inançlarında doğanın her köşesinde bir ruhun olduğuna inanılırdı. Bu ruhları incitmemek, onlarla uyum içinde yaşamak esastı. Bu denge modern zamanlarda bile dua ve şükür aracılığıyla sürdürülür. Zira her ne kadar isimler değişse de insanoğlunun korku ve umut temelli arayışları hep baki kalmıştır. Bugünün derinliklerine inelim ve size Ak Ana'nın hikayesini anlatayım. Ak Ana çok eski zamanlarda, henüz toprakların yeni yeni şekillendiği, insanların doğanın dilini konuştuğu devirlerde yaşamış, ak saçlı, bilge bir kadındı. Onun adı saflığı, bilgeliği ve yaşam verici gücü simgelerdi. Rivayet olunur ki Ak Ana, kışın yaklaşmakta olduğunu, toprak ananın dinlenmeye çekileceğini, ancak insanoğlunun bu zorlu döneme hazırlıksız yakalanmaması gerektiğini ilk fısıldayanlardanmış. O, sadece otların ve bitkilerin şifasını değil, aynı zamanda yıldızların ve rüzgarların da dilini bilirdi. Efsaneye göre bir sonbahar günü köyün başına büyük bir kıtlık tehlikesi çöker. Ekinler kurur, hayvanlar zayıf düşer. İnsanlar çaresizlik içinde kıvranırken Ak Ana en yüksek dağın zirvesine çıkar.
Orada nehirlerin ve dağların ruhlarıyla rüzgarın taşıdığı fısıltılarla birleşir. 3 gün 3 gece boyunca elinde kurumuş bir buğday başağıyla meditasyon yapar, evrenin döngüsünü anlamaya çalışır. Gecelerden birinde ay ışığının en parlak olduğu an gökyüzünden 7 yıldız düşer. Her biri Ak Ana'nın etrafında dönerek ona kadim bilgileri aktarır. Yıldızlar ona toprağın sadece ekmekle değil, aynı zamanda şükranla ve adaletle beslendiğini öğretir. İnsanların birbirleriyle olan bağı kuvvetli olursa zor zamanlarda bile ayakta kalacaklarını anlatır. Ak Ana dağdan indiğinde yüzünde huzur, gözlerinde bilgelik parlar. Köylülere ellerindeki son tahılları paylaşmalarını sadece kendileri için değil, ihtiyaç sahipleri için de ayırmalarını söyler. Ayrıca evlerinin kapılarını geceleri açık bırakmalarını, soğuktan korunmak isteyen her canlının içeri girebilmesini sağlamalarını emreder. Bu, doğanın cömertliğine bir teşekkür ve kışın getireceği zorluklara karşı bir dayanışma çağrısıydı. Köylüler onun sözlerine uyar. O kış mucizevi bir şekilde kimse aç kalmaz, kimse soğuktan donmaz. Paylaşılan tahıllar bereketlenir. Açılan kapılar yeni dostluklar getirir. O günden sonra Ak Ana'nın öğretileri sonbaharın bu özel gününde yani 24 Ekim'de fısıltılarla nesilden nesile aktarılmaya başlanır. Ak Ana bize sadece kışa hazırlığı değil, aynı zamanda insan olmanın, paylaşmanın ve doğaya saygının önemini de öğretmiştir. Bu bir azizenin veya bir peygamberin hikayesi değil, toprağın, havanın ve suyun ruhuyla bütünleşmiş, bizden biri olan bilge bir kadının mirasıdır. İşaretler ve kehanetler, kaderin fısıltıları. Bugün doğanın ve evrenin bize gönderdiği işaretleri anlamak için eşsiz bir zaman dilimidir. Gözünüzü ve kulağınızı dört açın, zira kader size fısıldayabilir. Hava durumu kehanetleri. Eğer bugün 24 Ekim'de beklenenden daha güçlü rüzgarlar eserse ve hava aniden soğursa bu kışın çetin geçeceğine işarettir. Ağaçlar yapraklarını hızla dökerse kışın erken ve kar yağışlı olacağı düşünülür. Tam tersine hava ılık ve sakinse bu kışın ılıman geçeceğine ancak baharın geç geleceğine yorumlanır. Rüzgarın yönü de önemlidir. Kuzeyden esen rüzgarlar soğuk ve kıtlığı, güneyden esenler bereketi ve ılımanlığı işaret eder. Hayvan davranışları. Bugün karıncaların yuvalarını her zamankinden daha derine kazdığını veya arıların kovanlarını yoğunlaştırdığını görmek kışın sert geçeceğine delalet eder. Eğer kuşlar göçlerini hızlandırıyorsa ve büyük sürüler halinde hareket ediyorsa bu da erken ve soğuk bir kışın habercisidir. Kedilerin daha çok uyuması veya köpeklerin uluması da yaklaşan hava değişikliklerinin habercisi olabilir. Ev ve eşya kehanetleri.
Evde durup dururken bir eşyanın düşmesi veya kırılması, hanede yakın zamanda bir sıkıntının veya bir misafirin geleceğine işaret edebilir. Özellikle aynanın çatlaması kötü şansın veya bir uyarı niteliğindedir. Ocak başında duran bir odunun sebepsiz yere kendiliğinden parlaması veya kıvılcım saçması ise hane halkı için beklenmedik bir sevinç veya haberin yolda olduğuna yorumlanır. Finansal işaretler. Bugün elinize beklenmedik bir şekilde para geçerse, kaybettiğiniz bir parayı bulmak gibi bu önümüzdeki dönemde maddi durumunuzun iyileşeceğine işarettir. Tam tersi, cüzdanınızdan sebepsiz yere para eksilirse veya değerli bir eşyanızı kaybederseniz maddi konularda dikkatli olmanız gerektiği bir uyarıdır. Bir örümceğin evinize ağ örmesi beklenmedik bir para girişine, bolluğa yorumlanır. O gece görülen rüyalar, ruhun aynası. 24 Ekim gecesi görülen rüyaların özel bir anlam taşıdığına inanılır. Bu rüyalar geleceğe dair ipuçları verebilir veya içsel durumunuz hakkında size rehberlik edebilir. Su sembolleri. Rüyada berrak, akarsu veya göl görmek ruhsal arınmayı, sağlık ve huzuru müjdeler. Bulanık veya durgun su ise iç sıkıntılarına, kararsızlıklara veya yakın zamanda karşılaşılacak zorluklara işaret edebilir. Nehirde akmak, hayatın akışına teslim olmak demektir. Denizin dalgalı olması, duygusal çalkantılara, sakin olması ise iç huzura delalet eder. Hayvan sembolleri. Yılan görmek bir yandan gizli düşmanlara veya ihanete işaret ederken diğer yandan şifa ve yenilenmeyi de simgeleyebilir. Kuş görmek haber veya özgürlük anlamına gelir. Beyaz kuşlar iyi haberleri, siyah kuşlar ise kaygıları simgeler. Kedi görmek gizemli durumları, sezgileri veya hilekarlığı işaret edebilir. Köpek görmek sadık bir dostu veya korunmayı ifade eder. Hasat ve yiyecek sembolleri. Bol ve taze yiyecekler, bereket, zenginlik ve sağlık demektir. Çürük veya bozulmuş yiyecekler ise kayıp, hastalık veya fırsatların kaçırılmasına işaret edebilir. Buğday, arpa gibi tahıllar rızkı ve bolluğu temsil eder. Meyve ağaçları görmek dileklerin gerçekleşeceğine, mutluluğa işarettir. Ölü, akrabalar. Rüyada ölmüş bir yakınınızı görmek genellikle onların size bir mesaj veya uyarı göndermesi anlamına gelir. Onların sözlerine kulak vermek gelecekteki kararlarınızda size yol gösterebilir. Huzurlu ve gülümsüyorlarsa iyiye işaret, üzgün veya kızgınlarsa dikkatli olmanız gerektiği anlamına gelir.
Ev ve binalar. Evinizin geniş ve aydınlık olduğunu görmek iç huzura, aile saadetine ve maddi rahatlığa işarettir. Harap veya karanlık bir ev ise içsel boşlukları, endişeleri veya ailevi sorunları simgeler. Yeni bir ev görmek hayırlı başlangıçlara ve değişime delalet eder. Bu günde doğanlar, kaderin mührü. 24 Ekim'de dünyaya gelenler, Terazi ve Akrep burçlarının kesişim noktasında yani Kus döneminde doğarlar. Bu onlara hem diplomatik terazinin zarafetini hem de derin, sezgisel akrepin gücünü verir. Onlar genellikle sıra dışı, çekici ve son derece sezgisel kişilerdir. Doğuştan gelen bir gizem perdesiyle çevrilidirler. İnsanları kolayca okuyabilir, olayların ardındaki gerçekleri sezinleyebilirler. Kaderleri çoğu zaman hakikat arayışı ve adaletin sağlanması üzerine kuruludur. Olağanüstü bir direnç ve kararlılığa sahiptirler. Engeller karşısında asla pes etmez, hatta zorluklardan güç alarak daha da yükselirler. Ancak bu yoğun duygusal yapıları zaman zaman kıskançlık veya ketumiyet gibi özellikler de taşıyabilir. Onların en büyük güçleri değişimi kucaklayabilme ve küllerinden yeniden doğabilme yetenekleridir. Adeta bir zümrüdüanka gibi her düşüşten daha güçlü kalkmayı başarırlar. Bugün doğanlar genellikle ailelerine ve sevdiklerine karşı derin bir bağlılık hissederler ve onları korumak için her şeyi yapabilirler. Sanatsal yetenekleri, araştırmacı ruhları ve mistik konulara olan eğilimleri de oldukça belirgindir. Onlar dünya üzerindeki sırları çözmek ve başkalarına rehberlik etmek için buradalar. İsim günü olanlar ve anlamları. Türk kültüründe batılı anlamda isim günü kutlaması yaygın olmasa da bugünün enerjisini taşıyan bazı isimlerin sahiplerine özel bir etki yaptığına inanılır. Bugün de doğanlar veya bugünün ruhani enerjisiyle bağlantılı olanlar için karakterleri ve kaderlerini etkileyen isimler vardır. Örneğin Demir ismi güçlü karakteri, dayanıklılığı ve sarsılmaz iradeyi simgeler. Bu isme sahip kişiler zorluklar karşısında eğilmeyen, sağlam duruşlu bireyler olurlar. Zeynep ismi zarafeti, bilgeliği ve güzelliği temsil eder. Genellikle çevresinde sevilen, anlayışlı ve sezgisel kişiler olurlar. Bereket ismi ise adından da anlaşılacağı gibi bolluk, çoğalma ve hayırlı kazançlarla anılır. Bu ismin taşıyıcıları genellikle cömert ve şanslı kişilerdir. Ayşe, yaşayan, hayat dolu ve Fatma, narin, çocuğu sütten kesen gibi geleneksel isimler de bugünün doğurganlık ve koruyuculuk enerjisiyle uyumlu kabul edilir. Önemli olan ismin sadece bir etiket değil, aynı zamanda taşıyıcısının ruhunu ve kaderini etkileyen bir titreşim olduğuna inanılmasıdır.
Kadim gelenekler ve ritüeller. Yapmanız gerekenler. Bugün 24 Ekim sadece seyirlik bir gün değil, aynı zamanda aktif olarak katılabileceğiniz, hanenize bereket ve ruhunuza huzur getirecek kadim ritüellerle dolu bir zamandır. İşte size adım adım uygulayabileceğiniz bazı gelenekler. 1. Hane arındırma ve koruma ritüeli. Amaç, evinizi kışa hazırlamak, negatif enerjilerden arındırmak ve görünmez kötülüklere karşı korumak. Ne gerekli? Bir demet kuru üzerlik otu, bir miktar kaya tuzu, süpürge, temiz bir bez. Ne, zaman ve nasıl? Sabah erken saatlerde başlayın. Öncelikle evinizi baştan aşağı süpürün ve tozunu alın. Tozları ve kirleri kapının dışına doğru süpürerek bütün olumsuzluklar, sıkıntılar evimden çıksın, bir daha geri gelmesin deyin. Ardından bir avuç kaya tuzunu evin dört köşesine serpin ve biraz bekleyin. Daha sonra üzerlik otunu yakarak dumanını evin her köşesine, özellikle kapı ve pencere önlerine gezdirin. Üzerlik dumanının kötü enerjileri uzaklaştırdığına inanılır. Bu sırada hane-i şerifim nazardan, kem gözden, her türlü şerden muhafaza olsun diyerek niyet edin. Sonrası, üzerlik dumanı tüttükten sonra pencereleri kısa bir süre açarak evin havasını tazeleyin. Kaya tuzunu ertesi gün toplayıp akan suya, bir dereye veya musluğa dökün. Bu, evinizi ve hanenizi gelecek kış boyunca kötü enerjilere karşı koruyacaktır. 2. Kışlık bereket ve paylaşım ritüeli. Amaç: kışlık hazırlıklarınızın bereketli geçmesini sağlamak ve hanenize bol rızk davet etmek. Ne gerekli? Mevsiminde toplanmış kışlık erzak, turşuluk sebzeler, salçalık domatesler, reçellik meyveler, temiz kavanozlar veya saklama kapları, birkaç komşu veya ihtiyaç sahibi bir aile. Ne zaman ve nasıl? Bugün kışlık hazırlıklarınızdan herhangi birine başlayın. Bu bir turşu kurma, salça yapma veya reçel kaynatma olabilir. Ritüelin anahtarı bu işlemi yaparken sadece kendiniz için değil, aynı zamanda başkalarını da düşünmektir. Kışlıklarınızı hazırlarken Allah'ım bu yiyeceklere bereket ver, soframızı dar etme, aç olanı doyur, darda kalana yardım et diye niyet edin. Hazırladığınız kışlıkların ilk kavanozlarından birini veya bir miktarını maddi durumu iyi olmayan bir komşunuzla veya ihtiyaç sahibi bir aileyle paylaşın. Paylaşmanın bereketi artırdığına inanılır. Sonrası, paylaştığınız her lokma hanenize kat kat geri dönecektir. Bu ritüel sadece gıda paylaşımı değil, aynı zamanda toplumsal dayanışmanın ve şükranın bir ifadesidir. 3. Sağlık ve güzellik için çiğ suyu ritüeli. Amaç, bedensel sağlığı ve ruhsal güzelliği artırmak. Ne gerekli? Temiz, küçük bir kase veya şişe.
Ne, zaman ve nasıl? Güneş doğmadan hemen önce, eğer mümkünse kırsal bir alana veya bahçenize çıkın, çimlerin, yaprakların veya çiçeklerin üzerindeki sabah çiğini temiz kaseye veya şişeye nazikçe toplayın. Çiğ suyunu toplarken doğanın saflığı, güzelliği ve şifası bana gelsin, bedenimi ve ruhumu arındırsın diye niyet edin. Bu suyun 24 Ekim'in özel enerjisiyle yüklü olduğuna inanılır. Sonrası, topladığınız çiğ suyundan birkaç damla yüzünüze sürün veya saçlarınıza serpin. Kalanını bir hafta boyunca sabahları birer yudum içerek bedeninizi içten temizleyin. Bu, yıl boyunca sizi hastalıklardan koruyacak ve cildinize canlılık katacaktır. 4. Ateşle dilek ve korunma ritüeli. Amaç, kışın getireceği soğuktan ve olumsuzluklardan korunmak, dileklerinizi güçlendirmek. Ne gerekli? Küçük bir mangal veya ateşe dayanıklı bir kap, kuru dallar veya odun parçaları, küçük bir kağıda yazdığınız dilekler, üzerlik tohumu, isteğe bağlı. Ne zaman ve nasıl? Akşam karanlığı çöktükten sonra güvenli bir alanda küçük bir ateş yakın. Ateşin etrafına oturun ve alevlere odaklanın. Kış boyunca hanenizin sıcak kalmasını, hastalıklardan uzak durmasını ve huzurlu olmasını dileyin. Küçük bir kağıda en önemli dileğinizi yazın ve bunu ateşe atın. Yanarken dileğinizin göklere yükseldiğini hayal edin. Eğer üzerlik tohumunuz varsa bir tutamını ateşe serpin. Bu hem kötü ruhları kovacak hem de dileklerinize güç katacaktır. Bu ateşin dumanıyla dileklerim arşa çıksın, kötülükler bu ateşle yansın, kül olsun deyin. Sonrası, ateş tamamen söndükten sonra küllerini evin eşiğine veya bahçenizin bir köşesine serpin. Bu hanenizi ve toprağınızı olumsuz enerjilere karşı koruyacaktır. Mutfak gelenekleri, sofradaki bereket. Bugün sofralarınızı kışa hazırlığın getirdiği bereketle donatmak önemlidir. Ağır ve doyurucu yemekler tercih edilir. Özellikle kabak tatlısı hem enerjisi hem de bereket sembolizmi nedeniyle bugün için idealdir. Kışın habercisi olan bal kabağı sofraya şifa ve tatlılık getirir. Ayrıca kuru meyve ve yemişlerle zenginleştirilmiş aşure paylaşmanın ve bolluğun en güzel örneklerinden biridir. Olmasa da bugün pişirilirse haneye fazladan bereket getirir. Mercimek çorbası, helle aşı gibi bakliyat ağırlıklı besleyici çorbalar vücudu ısıtmak ve kışa hazırlamak için tercih edilir. Tarhana çorbası da kışlık erzakların kullanıldığı geleneksel bir seçimdir. Bu yemekleri hazırlarken Allah bereket versin, soframızdan hiç eksik etmesin gibi dualar etmek yemeğin manevi gücünü artırır.
Kesinlikle yapmamanız gerekenler, günün yasakları. Bazı günler kendilerine has yasakları ve dikkat edilmesi gereken noktaları barındırır. 24 Ekim'de bunlardan biridir. Bu yasaklar sadece boş inanışlar değil, kadim bilgiler ışığında oluşmuş, olası olumsuzluklardan korunma yollarıdır. İşte bugün kesinlikle kaçınmanız gerekenler. 1. Gün batımından sonra evden çöp çıkarmayın. Bu, hanenizin bereketini dışarıya atmakla eşdeğer sayılır. Gün battıktan sonra evden çöp çıkarmak, rızkın azalmasına, evinize uğursuzluğun davet edilmesine neden olabilir. Bekleyin, çöpünüzü ertesi sabah atın. Eğer mecbur kalırsanız içeride bir köşede bekletin. 2. Akşamüstü tırnak kesmeyin ve saç yıkamayın. Akşam karanlığı çöktükten sonra tırnak kesmek veya saç yıkamak bazı inanışlara göre kötü ruhları veya nazarı üzerinize çekebilir. Hatta sağlık sorunlarına yol açabilir. Gece kesilen tırnakların şeytanlara gideceği, yıkanan saçların ise hastalık getireceği düşünülür. Bu işleri gün ışığında halletmeye özen gösterin. 3. İğne, makas gibi kesici aletleri açık bırakmayın. Özellikle akşam saatlerinde makas veya bıçak gibi keskin aletleri açık bırakmak, hanede tartışmalara, anlaşmazlıklara ve kötü niyetli enerjilere davetiye çıkarır. Kullanım sonrası mutlaka kapatın ve güvenli bir yere koyun. Açık kalan makasın dedikoduyu açtığına inanılır. 4. Borç alıp vermeyin. Özellikle tuz, un veya maya. Bugün maddi konularda alacak verecek işlerinden uzak durulmalıdır. Özellikle temel gıda maddeleri olan tuz, un veya maya gibi şeyleri komşuya veya akrabaya borç vermek veya onlardan almak, kendi hanenizin bereketini başkasına vermek veya başkasının sıkıntısını kendi hanenize taşımak anlamına gelir. Bu, maddi kayıplara veya bereketin kesilmesine yol açabilir. 5. Ağaçlara ve bitkilere zarar vermeyin. Kışa hazırlanan doğaya saygı duyun. Bugün ağaç kesmek, bitkileri sebepsiz yere koparmak veya onlara zarar vermek, doğanın ruhunu incitmek ve kışın zorluklarını evinize davet etmek demektir. Doğayla uyum içinde olun. Zira doğanın intikamı acı olabilir. 6. Boş beşik sallamayın. Evde boş bir beşik sallamak bazı batıl inançlara göre beşiğe şeytanların oturmasına veya evinize çocuğu olmayanlara kötü şans getirmesine yol açabilir.
Bu hareket yeni doğan bir bebeğin sağlığını etkileyebilir veya haneye kısır döngü getirebilir. 7. Yüksek sesle tartışmayın, kavga etmeyin. Bugün hanede yüksek sesle tartışmak, küfür etmek veya kavga etmek evin huzurunu kaçırır ve kötü enerjileri toplar. Bu durum aile içindeki bağları zayıflatır ve uzun süreli anlaşmazlıklara yol açabilir. Barışçıl ve sakin bir ortam sağlamaya çalışın. 8. Yemek artıklarını israf etmeyin, suyu boşa akıtmayın. Bereketin kıymetini bilin. Yemek artıklarını çöpe atmak veya suyu gereksiz yere israf etmek, gelecekte kıtlık çekmenize veya rızkınızın daralmasına neden olabilir. Mümkün olduğunca yiyecekleri değerlendirin ve suyu dikkatli kullanın. Bu, doğanın ve Allah'ın verdiği nimetlere şükranın bir göstergesidir. Goos, gece aynaya uzun süre bakmayın. Gecenin karanlığında aynaya uzun süre bakmanın özellikle mum ışığında veya loş bir ortamda ruhsal kapıları açabileceğine ve olumsuz enerjileri çekebileceğine inanılır. Bu, kişide tedirginlik, korku veya ruhsal rahatsızlıklara yol açabilir. 10. Kapı ve pencereleri gerekmedikçe açık bırakmayın. Kışa girerken hanenin sıcaklığını ve enerjisini korumak önemlidir. Gerekmedikçe kapı ve pencereleri açık bırakmak sadece soğuğu içeri almakla kalmaz, aynı zamanda evin bereketinin ve huzurunun dışarıya akıp gitmesine de neden olabilir. Unutmayın, bu bir geçiş günüdür ve korunma her zamankinden daha önemlidir. Sevgili dostlar, 24 Ekim, kadim sırların fısıldandığı, doğanın ve insanın iç içe geçtiği özel bir gündür. Bu bilgileri sadece dinlemekle kalmayın, yaşamınıza dahil ederek hanenize bereket, ruhunuza huzur katın. Unutmayın, en büyük güç bilgiye sahip olmak ve onu hikmetle kullanmaktır. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle huzur ve bereket sizinle olsun.